Yusuf her akşam olduğu gibi yine Facebook'ta dolaşıyordu. Gözü her gün paylaşımlarını takip ettiği sayfadaydı. Aslında sayfada değil, sayfaya yorum yapan Büşra isimli o kızdaydı. Her akşam mütevazı yorumlar yapardı sayfaya. Uzaktan uzağa hayranlık besliyordu Yusuf ona. Defalarca mesaj atmak istemiş ama gönderememişti. En sonunda cesaretini topladı ve kıza arkadaşlık isteği gönderdi. Birkaç saat sonra girdiğinde isteğini kabul etmiş olarak gördü. Heyecandan ağzı kulaklarına varıyordu. Hemen kontrol etmeye başladı. Tuhaf olan bir şey vardı. Listesinde Yusuf'tan başka erkek yoktu. Ama neden? Neden Yusuf'un isteğini kabul etmişti? Ertesi gün mesaj attı Yusuf. Selamlaşma, tanışma derken iyi anlaşmışlardı. Yusuf aklına takılan soruyu sordu Büşra'ya. Neden listende benden başka erkek yok? Helal olmadıkları için. Peki beni niye ekledin? Cevap yok. Cevap verir misin? Bilmiyorum. Anlamıştı ki kızın da kendisine ilgisi vardı. Ve bir aşk başlamıştı. Öyle böyle bir aşk değil ama. Büşra her fırsatta Yusuf'a dinin güzelliklerini anlatıyordu. Her kelimesinde Allah aşkı vardı Büşra'nın. Yusuf da en çok o yanını seviyordu. Sabahları namazı uyandırmak için aramalarını, her vakit namazında namazını kıldın mı diye hatırlatmasını, teheccüd namazına kaldırmasını, her gün bir cüzü paylaşarak hatim indirmeyi teklif etmesini, her şeyini, her şeyini seviyordu Büşra'nın. Meğer dinini sadece 5 vakit namaz kılmakla, bir ay oruç tutmakla koruyacağını sanan Yusuf'un ne çok eksiği vardı. Aylar ayları kovaladı. Birbirlerine aşkım, canım bile demeyen bu çift artık evlilik safhasına gelmişti. Ama işin en ilginç yanı birbirlerini hiç görmemişlerdi. Görmek istememişlerdi. Yusuf istiyordu aslında. Merak ediyordu sevdiğini. Ama o sevdiği, o duyguyu yüz yüze tadalım dediği için sesini çıkarmamıştı. Büşra her şeye razıydı. Sevdiği insanın yüzünü hiç merak etmiyordu. Yüreğini sevmişti çünkü. Ve buluşmak için anlaşıldı. Yusuf Bursa'dan Konya'ya gidecekti. Sevdiğini görmek için. Büşra'nın yanında kuzeni olacaktı. Baş başa kalmamış olacaklardı. Belirlenen çay bahçesinde söylenilen masaya doğru ilerliyordu Yusuf. Kalbi yerinden çıkacaktı. Masada oturan iki bayanın yanına gelerek selam verdi. Ayağa kalkıp selamını aldılar Yusuf'un.
Büşra'nın da kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Sevdiği tam da karşısında duruyordu. Eli ayağına dolaşmıştı. Yusuf sandalyeye oturdu. Beklediğimden çok çok güzelsin dedi. Ama bu sözleri Büşra'ya bakarak değil, kuzeni Şeyma'ya bakarak söylemişti. İki kuzen ne yapacaklarını şaşırdı. Yusuf ters giden bir şeylerin olduğunu sezince bir hata mı ettim dedi. Büşra benim dedi. Az önce güzel olduğunu söylediğin bayanın yanındaki. Ufak bir sessizliğin ardından konuşmalar başladı. Büşra'nın başı yerdeydi. Hem utanıyor hem de başta yaşananlara canı sıkılıyordu. Yusuf ise iyice süzüyordu onu. Hayal kırıklığına uğramıştı. Büşra hayalindeki insan değildi. O güzel birini istemişti. Oysa Büşra o kadar güzel biri değildi. Büyük bir hata yaptığını düşünmeye başladı. Hayır, hayır, Büşra ile evlenemezdi. Onun yanına yakıştıramadı her bir türlü. Bir saatlik oturmanın ardından ayrıldılar. Yusuf otobüse binmişti. Eli telefona gidip geliyordu. Bir şeyler yazmak istiyordu Büşra'ya ama yapamıyordu. Sonunda uzunca bir mesaj yazıp gönderdi. Bir yeni mesaj yazısını gören Büşra heyecanla mesaj açtı. Kim bilir güzel şeyler yazmıştır diye geçirdi içinden. Büşra, sen çok iyi bir kızsın aslında diye başlıyordu mesaj. Bu cümle bile Büşra'nın beyninde şimşekler çakmasına yetmedi. Ve devamında kendisini beğenmediğini, evlenemeyeceği falan yazıyordu. Gözünden yaşlar boşalıyordu. Şeyma telefonu çekip aldı elinden. O da okudu. Nasıl olurdu böyle bir şey? Birbirlerini böyle seven iki insan nasıl olur da ayrılırdı? Büşra günlerce ağladı. Namazlarını bile huşu içinde kılamıyordu artık. Dünya ile ilgisini kesmişti. Sürekli Yusuf'un profiline bakıyordu gizli gizli. Ne yapıyordu merak ediyordu. Birkaç gün sonra nişanlı yazısını gördü Yusuf'un profilinde. Dünyası yıkılmıştı. O inançlı Büşra intiharı düşünüyordu artık. Evet, evet, artık bu dünyada onsuz yaşayamazdı. Mutfağa koştu hemen. Bulduğu tüm ilaçları odasına götürdü ve kapıyı kilitledi. Hem ağlıyor hem ilaçlara bakıyordu. Ağlarken uykuya daldı bir an. Rüyasında Yusuf'u gördü. Ateşe doğru, ateşe doğru koşuyordu Yusuf. Büşra da onun ardından yetişemedi. Büşra koştu, koştu, ateşin kenarına geldi. Ateş onu da çekiyordu yakmak için. Büşra ise kaçmaya çalışıyordu. Sonra bir el tuttu Büşra'yı. Kimin eliydi bu? Kimse görünmüyordu. Bembeyaz bir nurdu sanki. Ve bir ayet yankılandı Büşra'nın kulaklarına. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz.
Büşra uyandı, ağlıyordu. Nasıl olmuştu intiharı etmeyi düşünmüştü. Hem de fani bir aşk için. Tevbe istiğfar ederek ilaçlarının hepsini pencereden dışarı fırlattı. Ve 6 yıl sonra. Büşra çok geçmeden bir imam ile evlenmişti. Düğünlerinden hemen sonra Umre'ye gitmişlerdi eşiyle. Hayalini kurduğu evliliği eşi Salih'te bulmuştu. Bir de dünya tatlısı kızlar olmuştu. Kızlarını da tam İslam'a uygun şekilde yetiştirmişlerdi. Küçük yaşta hafızlık kursuna vermişler ve hafızlığına az kalmıştı. O gün Salih eşini ve kızını alıp bir parka gitmişlerdi. Sürprizi vardı eşine. Büşra çatlayacaktı meraktan. Cebinden kağıtlar çıkardı Salih. Bu ne? Bil bakalım ne? Söyler misin? Dünyada en çok istediğin şey. Ama ne? Senden gizlice hac için başvuru yaptım ikimize. Seçilmişiz. Bu yıl hacca gidiyoruz hep beraber. Büşra sevinçten ağlıyordu. Eşinin gözüne minnettar gözlerle baktı. 6 yıllık evliliklerinde hiç üzmemişti Salih onu. Hiç incitmemişti. Aynı şekilde o da Salih'i hiç incitmemişti. Tam o sırada kızları Hacer ağlayarak annesinin yanına geldi. Şuradaki kız bana hakaret etti. Öcü gibi giyinmişsin dedi. Kızları Hacer yaşıtları gibi değildi. Başını kapatır, elbise giyerdi. Kendi isterdi böyle olmayı. Annesi babası da gurur duyardı. İleride oynayan kız ise neredeyse çıplak olan bir kız çocuğuydu. Büşra hemen kalktı yerinden. Amacı kalp kırmak değil, tebliğ etmekti. Belli ki çocuğun ailesi bilinçsiz bir aileydi. Kızının elinden tutarak çocuğun ailesinin yanına doğru gitti. Masada açık seçik giyinmiş, edepsizce ağzında sakız çiğneyen bir kadın ve kolunda dövme. Önünde bira şişesi duran bir adam oturuyordu. Hanımefendi, biraz konuşabilir miyiz dedi Büşra. Ay sizin gibilerle ne konuşacakmışım ki ben? Ne var ki halimizde? Küçücük çocuğun beynini yıkamışsınız. Şunun giyinişine bak. Hangi devirde yaşıyoruz ayol? Konuşmanın başından beri arkası dönük olan adam, Nermin biraz sakin olur musun? İleri gidiyorsun dedi. Ama bu nasıl olurdu? Bu Yusuf'un sesiydi. Büşra donup kaldı. O sırada adam arkasını döndü. Evet, bu Yusuf'tu. Büşra'yı karşısında gören Yusuf şok olmuştu. Utandı, başını eğdi. Büşra hareketsizce duruyordu öyle. O Yusuf'u gördüğü için değil, Yusuf onu o halde gördüğü için şaşkındı. Kadın, şu yobaza bakın. Şimdi de kocama göz koydu demeye başladı.
Ve Büşra'nın kocasına seslendi. Karına sahip çıksana, milletin kocasına asılıyor. Salih kalktı yerinden, ona yakışan tek şey vardı. Gitti, eşinin elini tuttu ve arkalarını dönüp yürümeye başladılar. Yusuf, ah Yusuf. Büşra'dan ayrıldıktan sonra abdestli namazlı olduğunu söyleyen bir kızla evlenmişti. Kızın güzelliği dillere destandı. Tam da Yusuf'un istediği gibi koluna yakışacaktı, yanına yakışacaktı. Ama evlendikten sonra ters giden şeyler olmuştu. Eşi Nermin ailesinin baskısı ile kapandığı için evlenir evlenmez açılıp saçılmıştı. Günah günahı doğurmuş, gitgide bataklığa düşmüştü ikisi de. Yusuf içki içen, eşiyle kumar partilerine giden bir insan olmuştu. Yetiştirdikleri çocuk da kendileri gibiydi. Allah'ın bir olduğundan, peygamberliğin varlığından bile haber yoktu. Ve Büşra onların yanından ayrılırken eşinin elini hiç bu kadar sıkı tutmamıştı. Binlerce şükür ediyordu içinden. Nasıl bir hatadan korunduğunu şimdi daha iyi anlamıştı. Ve o gördüğü rüyayı, Yusuf'un ateşe düşüşünü, kendisinin oradan kurtuluşunu ve ayet yankılandı kulaklarında yine. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bakara Suresi 216. ayet. Ve şu cümleyle Rabbine seslendi. Şer bildiğim şeylerde yarattığın hayra hayranım Allah'ım.